Hepinize selamlar sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Yepyeni bir günde karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Fevermeme oynayacağız. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz diyorum. Umarım gününüz güzel, neşeli, mutlu, huzurlu geçiyordur. Eğer geçmiyorsa da bu yayında keyiflerinizi yerine getireceğiz efendim. Şu anda YouTube'da da canlı yayındayız. Kick'te de canlı yayındayız. Yeni gelen dostlarım hoş geldiniz. Hemen uzatmadan, daha fazla uzatmadan sizleri oyun ekranımıza ışınlıyorum efendim. Evet. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Cupom hoş geldin, Ahmet'im hoş geldin. Abi hazır mıyız? Fevermeme'e başlıyoruz. New game dedim. Ve başlıyoruz.
Salvador here will guide you through the tutorial.
Hola. Soy secretamente un dictador fascista.
Ne oluyor oğlum? Aa, kontrol bizde. Şu an kontrol bende. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar. YouTube'da da canlı yayındayız. Kick'te de canlı yayındayız. Bilginiz olsun. Hemen şunu da düzelteyim. Aleykümselam, aleykümselam. Alim hoş geldin. Evet arkadaşlar. İyi hafta sonları dilerim.
Si llegas al verdadero final me encontrarás allí.
Space'e mi basayım? Eyvallah kanka. Kıracaksın mı burayı? Eyvallah. Ne,
Vine a advertirte que hay más en este juego de lo que parece, hay múltiples finales y si no tienes cuidado tu copia del juego se destruirá por completo.
ne oluyor lan? <laughs> Hadi bakalım. Umarım PC'yi kırmayız chat.
Alright, the first actual map of the game. Good luck, have fun.
Buradan geçemiyor mu? Bak orada kapıyı görüyorum ha. Oyun güncellenmiş mi? Vallahi bilmiyorum ya. Ben sadece gördüğüm kısımları, yani ben bu oyunu Ebonivon'da gördüm. YouTube'dan izlediğim kısma kadar geçeceğim. O da çok değil. 1-2 sekans. Hemen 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 oraları geçeceğiz. RP yapmayacağım arkadaşlar. RP yapmayacağım. Harbi mi? Ben bilmiyorum. Hiç oynamadım. Hiç oynamadım. Baba zıp. Hadi bakayım abi. Bu oyun bizi deli diyecekmiş ama bakalım beni ne kadar deli edebilecek. Dostum. Selamun aleyküm. <laughs> Ben daha zekiyim. Abi bizde böyle. Bizde böyle. Açık sözlülük her zaman kazanacak. Bak şimdi. Allah Allah. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne diyorsun Halim ya? Anlat. Ananı
You are impaled by a flying bed of spikes. How quirky.
Korktum. Korktum. Kimse yok mu bugün? Yok, soloyum. Solo. Bu da geçsin. Ya abi sen nasılsın? Sağlık durumu nasıl? Çok geçmiş olsun tekrar. Sağ olasın abim. Sağ olasın Halim. Halim. Vallahi iyi şükür. Şükür. Şükür bugünümüze şükür.
Ararararara, ararara. Buraları bildiğim için geçiyorum arkadaşlar. RP yapmayacağım. RP yapmayacağım. RP yakışmaz bize. RP işi yakışmaz bize. Aha Alim. Ananı avradını.
It is heavily implied that you were eviscerated by a saw blade.
Bir de kötürüm olmasam.
Ow!
Amına koyayım. Nasıl bir kötürümüm ben ya? Oo, what the fuck, burası böyle mi? Buradan sonrası yok arkadaşlar işte. Sıçtık. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Kanser olacağız mı olmayacağız mı? Göreceğiz. Hard RP. Hemen çevireyim. Ulan var ya. IQ'suzluğuma veriyorum burayı. Buradan sonrası yok arkadaşlar. Sıçtık. Ne oluyor lan? O ne lan? Hehe. Hehe boy. Ne oluyor lan? Bu sesler ne oğlum? Ne oluyor? Hay. Merhaba. I have something I need to tell you. Ne diyorsun oğlum? Ne diyor bu legal and personal? Ben İngilizcem yok arkadaşlar. Ben de benim PC'den geliyor zannettim ama oyundan geliyor galiba. So I added the randomly chaos inside it. Yok abi yok. Anladıysam Arap olayım. Benim İngilizceye çakmam lazım acilen. Vallahi ne kadar sürede bitireceğime bağlı. If you end up. Bu yayın bitiririz ya. Then I have something I need to show you after. I know this seem incredible random, but even if I want to explain asking now, you have. Anana bırak okuyayım bari, anlamıyorum ama okusaydım. Everything will make sense. Anlamadım neyse. Very so.
E thank you. Ne demek ben thank you? I'm sorry. I'm sorry ha. I'm sorry God not money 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 me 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 me. E kanka ben buradan nasıl geçeceğim?
Lava is indeed hot.
Allah Allah. Lav o kadar sıcak mı? Şimdi kanka. Hop. Ama çıkmadı. Çıkmasını bekledim. Abi burada yanlış bilmiyorsam bu oyunu niye bitiremediğinden bahsediyordu ama sesi söylemedi garip bir şekilde. E ama nereye atlayacağım ben oradan? Upper status ne diyor oğlum? Allah razı olsun ya. Bir şey olacak değil mi? Like really kötüsün diyor bana. Abi delireceğim ya. Delireceğim ya. Adam bana kötüsün dedi ya. Kötüsün al sana yol yaptım geç dedi. Ananı avradı ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Aha. Ananı avradını. Ananı avradını. <laughs> Oğlum çok iyi. İyi ki izlememişim. <laughs> Ah. <laughs> Abi çok güzelmiş. Aa. Oğlum bana kötüsün dedi bu oyun. Ben bu oyunu oynamam. Alt F4 atarım ha. Nedir ya bu? Yukarı zıplamaya çalıştık eşek gibi. <laughs> Abi çok güzeldi burası ya. Dün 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 dün. Ben oraya nasıl erişeceğim mesela? Aha. Vallahi buradan şeyden sonrası yok dediğim, buradan sonrası yok dediğim itibaren yok. Harbici izlemedim. Sırf yayında oynayabilmek için. Ananı,
Oh, beware of spiders, by the way.
ananı oraya sarıya değmeyeceğim, zıplayacağım değil mi? Ne kadar zekiyim ya ben. Ananı yine geldi bu. E ne yapacağım ben? Çocuğu saliselik geliyor. Ben burada ne yapacağım?
Yok. Burada imkanı yok kurtulamamamızın. Kurtul. Aa, bir dakika. Yoksa sarı çizgiye kadar mı geliyor diyecektim. Yok. E ne yapacağız Kanzi burada? Haha. Siktir git. <laughs> Bu ne? Kanka buna değdiğimde bir şey mi olacak?
I wonder what red means.
Ne yapacağım ben? E ne yapacağız oğlum burada? Bana doğru gelirken mi atlayacağım? Yo. Allah Allah. E birazcık dur IQ'mu konuşturayım ya. Bekleyelim birazcık. Aman abim. Kaybolacak mı? Ne yapacak? E kanka. Ben unuttum ya. Abi, Alim biliyorsan da söyleme Ali. Biliyorsan da söyleme. E abi ne yapacağız şimdi? Yok abi beklemeyle olacak iş değil galiba da. Kenara köşeye değmeyeyim desem. Tam giderken mi atlayacağım acaba? Allah Allah. Nasıl gideceğiz oğlum bundan? Sürekli space mi basacağım acaba? Bir bak deneyeyim. Vay anasını avradını. Bak bakmasam oraya. Yine ölüyorum ki. Allah Allah. Çıldıracağım ya. Başka çıkış yolu yok mu buradan? <laughs> Yeter ya. Çıldıracağım ha. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Buradan nasıl geçeceğiz harbi? Bildiğiniz var mı? Söyleyeyim mi? Alim söyleme dur. Biraz daha düşüneyim. IQ'm yetmezse söyle. Geri geri mi? Her yolu denedik aman koyayım. Zıplayarak, geri geri, aşağı bakarak. Aşağı bakıp geri geri.
Aşağı bakıp geri geri giderken zıplama şekli. Yukarı bakıp zıplama şekli. <laughs> Geri geri giderken yukarı bakıp zıplama şekli. <laughs> Yok, olmuyor. Chat bile de bir çıtırından info ya. Abi yok, geçemeyeceğiz galiba buraya. Totem mi yapacağım? Ne totemi? Burada bir totem yapacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Olmadı. Totem. Yok, benim sesimi falan mı duyuyor oyun? <laughs> Yok, olmuyor. 12 kere sağ, 5 kere zıplama. 12 kere sağ sol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5. Ha, olduğum yerde duruyorum şu an. Hani geçmedik. Dalga mı geçtin Ali benimle? <laughs> Ben yanlış bir şey mi yaptım ya da dur. Bir daha bir daha. 12 kere sağ sol. 1, 2, 3, 4. Kırmızının orada mı duracağım? Kırmızının orada derken tam hizasında mı? Hey, hoş geldin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5. Olmadı. Gene olmadı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5. Bekliyorum. 3 adım ileri sonra dur mu? Tam bir şunu bekleyeyim. Ya da dur öleyim öyle yapayım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5. Yine geçemedik. Ha, sıkıntı yok. Bakamıyorum ama şu an.
Abi çıldıracağım. Buradaki totem doğru mu o? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5. Ha, anladım. Anladım. Şimdi dank etti. Hı. 1, 2 öldüm ama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5. Öldük gene. Ne hastanesi? Tamam, haber ver bana. Şimdi geldik buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5. Bekliyorum. Yok abi, durmuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5. Oğlum totem motem yok şimdi, bak dur bekle, çözdüm ben. Sen benimle eğleniyorsun ha. Ali, Allah senin cezanı vermesin. Ali, Allah senin cezanı vermesin. Şurada yarım saat bizi oyaladın ya.
Aa.
Gee, I wonder what green could possibly mean. Moron.
Arkadaşlar, ben yayını kapatıyorum. Kendinize dikkat edin. Kusura bakmayın, kapatmam gerekiyor. Bir haber aldım. O yüzden siz de kusura bakmayın, böyle kapatıyorum ama helal edin. Kendinize çok çok dikkat edin efendim. Sağlıcakla kalın diyorum. İyi akşamlar. Bam.